Eyvallah. Eyvallah başkanım.
Hüzünlü bir bayram yaşıyoruz. Koronavirüs hastalığından, salgın hastalığından dolayı e, çok hüzünlüyüz. İbadethanelerimiz kapalı. E, bütün halkımız kendi evlerinde, dışarı çıkma yasağı var. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın emriyle, çiftçilere özel emriyle çiftçiler tarlada çalışabilir, üretim yapabilir. Bizim çiftçilerimiz de bugün Ramazan Bayramı'nın birinci günü, biçer döverlerimiz, hasat dönemimiz başladı. Ee, bu sene yüz elli beş bin dönüm buğday, yüz elli bin dönüm de arpa ekili alanımız var. Geçen yıla rağmen yüzde yirmi bir artış alanda ekim yapmışızdır. Ee, verimde de geçen yıl kurak geçmesine rağmen yüzde, e, dönüme üç yüz kilo dört yüz kilo verim aldık. Bu yıl ise yüzde yirminin üstüne bir verim bekleniyor. En, en azından e, dönüme beş yüze altı yüz kilonun üzerinde buğday ve arpada verim bekliyoruz. E, benim buradan Sayın Cumhurbaşkanımdan, e, Sayın Cumhurbaşkanımıza teşekkür ediyoruz. E, çiftçilere bu özel izni verdiği için. Yeter ki halkımız, milletimiz evde otursun. Biz çiftçiler olarak biz üretime devam edeceğiz. sekiz saat değil yirmi dört saat çalışarak devletimizi, ülkemizi, milletimizi kimseye muhtaç etmeden biz çalışacağız. Bir sefer daha da anlaşıldı ki Türk çiftçisinin ne anlamda olduğu ve Türk tarımının ne anlamda olduğu ve çiftçinin önemi anlaşılmıştır bunda.
Ee, ekinler bu sene çok iyi. Bayram hepinizin bayramı, Sayın Cumhurbaşkanı'nın bayramı, bütün Türkiye'nin bayramını kutluyorum.
Bu sene ekinlerimiz çok güzeldir. Yağış yağdı, verimi yüksektir. Rüştü Bey geldi, bizi takip ediyor. Bize maske getirdi, dağıttı, bayramımızı kutladı. Ve bütün Türkiye'yi, bütün herkese bayramımızı kutlarım.